İnsanlık binlerce yıl süren göçebe yaşamdan sonra toprağa yerleşti. Tarlalar ekildi, hayvanlar evcilleştirildi, köyler kuruldu. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Nehir kenarlarında büyük topluluklar oluşmaya başladı. Bu yerleşim yerleri zamanla şehir devletlerine dönüştü. Sümerler, tarih sahnesine çıkan ilk medeniyetlerden biri oldu. Yazıyı icat ettiler. Çivi yazısı bilgi çağının kapısını araladı. Yönetim sistemleri oluştu. Krallar, rahipler, memurlar, ilk kanunlar yazıldı. Hammurabi'nin yasaları toplum düzenini şekillendirdi. Ticaret gelişti, zanaatlar çeşitlendi. Herkesin bir görevi vardı, İş bölümü başladı. Tapınaklar inşa edildi. Tanrılar adına törenler yapıldı. Gökleri izleyen rahipler ilk takvimleri oluşturdu. Piramitler, ziguratlar, taşlar dile geldi. Bilim, sanat ve din el ele vererek medeniyetin temellerini attı. Artık insan sadece hayatta kalmıyordu. İnsanlık tarih yazmaya başlamıştı.
Devamı bir sonraki bölümde. Takip et. Tarih akmaya devam ediyor.